Minecraft'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir on sekiz oynuyoruz arkadaşlar. Şöyle girelim. Köyde başladım bu arada. Ee, köyü bayağı sevdim. At var. Biniliyor mu? Evet, biniliyor. Sever misin? Tekteysen senin ismin Lord Baran. Uy. Sen Lord Baran'sın kanka. Pardon, elimdeydi. Ee, evlere girelim. Ee, şöyle yapabiliriz mesela. Şurada samanlar var. Samanları bir alalım. Bu arada like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, iki bin abone olacağız. Bu arada iki bin abone olmak için de bana destek verebilirsiniz. Son on abone kaldı. Yani abone değilsiniz de abone olursanız sevinirim. Yani normalde ekipten birkaç kişi daha gelecekti arkadaşlar ama e, F P S düşüş çok oluyor ve yani neredeyse oynanmayacak şekilde oluyor ve seslerde sıkıntı oluyor arkadaşların sesinde. Domuzcuk gel buraya. O yüzden biraz geç gelecek onlarla birlikte. Bu arada yatak çaldım. Heh. Yani herkesin yaptığı bir şey yatak çalmaktır. Köye gelince. Ben de yatak çalıyorum. Artık favori haline oldu yani. Şu ekmek yapacağız bunlardan. Açım abi ya. Vallahi Minecraft'ta yılı güzel. Birazcık ekmek yapacağım çünkü açım. Yani herkes açtır. Ben de açım yani. Aga bir tek çıkmadı ama bayağı bir şey çıktı yani, hemen yiyelim. Çömelelim. Güzel. Bayağı güzel. Bir tane kazma yaptım. Çünkü neden olmasın, canım öyle istedi. Aha. Lan hayır. Hıyar gel buraya. Aga be. Uy, ekmek abi, ekmekleri alalım. elli tane ekmek oldu. Üstüne bir elma. Bayağı iyi gidiyoruz. Bu ne? Kitap. Olsun, kitap okuruz. Sıkıntı yok. Ve patates kızartması yeriz. Tamam, bu sandığı sevdim. Aa, sarı yatak abi, ben sarı rengi çok seviyorum. Almak zorundayım. Yani sarı rengi sevmedim, ne bileyim. Şu yukarı daha gidelim. Bu arada akşam olacak gibi his var içimde. Yani normal olarak akşam olması lazım. <laughs> Ben ne diyorum onu da bilmiyorum. Çok da önemli değil. Şöyle yukarılara çıkalım. Aa, burada ne var? Aga bir şey yok ya. Aa, şu ocağı alırım ben. Bu ocağı alırım ama sandık çıkmadı ya. Sandık çıksa güzel olurdu. Ulan al. Heh, aldık tamam. Burada akşam oluyor ha, haberiniz olsun. Sanki görmüyorsunuz gibi akşam oluyor ya diyorum ya.
Senin kafanı sikeyim.
Neyse. Domuzcuk. Hop. Hop. Bir tane daha. Güzel. Öyle. Beyaz yatakla uyuyoruz. Yapacak bir şey yok. Evet, iyi geceler. Bayağı iyi oynuyoruz yani gördüğünüz gibi oyunu. Yatağımı tekrardan geri almayacağım çünkü sarı yatağım var. Hey. Aga zenginiz biliyorsunuz yani. Sarı yatak kullanıyoruz. Burada bir sürü domuzcuk var lan. Domuz ahır yapmışlar vallahi. Adamlar zengin.
Aa bu golem. Aa öldürsem ne olur lan? Tamam ben buna buradan vururum. Aga be. Vurma ha bana. Vuramayın değil mi sen? Vurma. Tamam tamam güzel. Buradan beleş e, yani anladınız beleş. Gerçekten beleş demir almayı hepimiz severiz. Ama aga be diyorum, bazen üzülüyorum. Bu arada kazmamız kırıldı. Yeniden kazma yapacağım. Bunu e, demirle yapacağım yani. Aldığımız demirle. Hop çat. beş tane demir. Güzel abi, şuradan çıkalım. Domuzcuklar saldım sizi, özgürsünüz. Hadi bakayım takılın. Evet, benim craft table'ımı şöyle bir alalım şuraya. Craft table'ı şuraya yapıştırdım. Evet, bir demir kazmaya ihtiyacımız vardı arkadaşlar. Yedi işiyim bu arada, görüyorsunuz. Ben niye durup dururken kazma yaptım? Madenin yeriydi ya, öylesine. <laughs> Keyif arkadaşlar, keyif. Lan ben seni almadım mı? Işınlanıyor. Craft table ışınlanıyor. Vay canına. Evet, buradan da bayağı bir şey çıktı. Abi elli dört tane güzel. on dört tane elmamız oldu bu arada. Ya patateslerimiz dokuz tane. Ben her türlü arkadaşlar bunları alıyorum. Güzel, bayağı bir şeyler çıkıyor yani. Hiç yoktan yine aç kalmadık bugün de. Bu arada şimdi ben bir taşa geçmek isterim. Demirden taşa atlayan ilk insan olarak yani görüyorsunuz. Demir kazmayla taş alacağız. Uy, yalnız güzel kazıyor. Kömür e, gerekiyor bildiğiniz üzere. Kömür. bin on sekizde böyle sonuna kadar kazıyorsunuz ve eksilere kadar gidebiliyormuşsunuz. Bunu da bir videoda deneyelim mi? E, yorumlara da yazın mutlaka, yani deneyelim mi? Bu arada ekmeklerim mi patates mi derseniz ekmektir. Çünkü ekmek neredeyse bir stek ekmeğimiz olabilir. O yüzden kazmayla devam ediyoruz kazmaya. Şu an ne dediğimi siz anlamadınız. Büyük ihtimalle ben de anlamadım. Çok da önemli değil. O T aşağıdayız. ellinci katmanındayız. Toprak ne alaka? Uy demir. Alırım. Yalnız karanlık oluyor. Hiç hoşlaşmadım bu olaylar. Hoşlaşmadım. Abi. Bir de lav çıkıyormuş var ya. Ya bayağı bir demir aldık. Ee, şimdi şöyle bir şeyler yapacağız. Burayı genişletip burası benim evim olacak arkadaşlar. Bu bölümlük buraya bir ev yapacağım. Çünkü neden olmasın. Bu arada F P S'im benim e, madende otuz F P S alıyorum. Normalde on F P S alıyorum. Değişik. Burayı genişleteceğim ve e, bir şeyler bir şeyler yapacağız. Şuraya kapayalım. Güzel, çünkü genişletirsek buraya küçük bir base yapacağım. Böyle maden base'i. Sonradan kendimiz e, ikinci, üçüncü bölümlerde de güzel bir base'ler yapacağız. E, Çağlar ile video gelecekti arkadaşlar. Yanımda Çağlar olacaktı sesli de. Birlikte oynayacaktık. E, onu da ikinci bölüm veya üçüncü bölüm gelmiş çalışacak. E, çünkü olmuyor abi ya. Kaç kere denedik. Yani bütün aksilikler üst üste geldi.
Tamamdır. Bu kadar kazdığımız yeter. Ee, birazcık şu katmanı da kazalım. Bundan sonra sallayacağım. Meşale falan yapmamız gerekiyor. Kömürümüz yok şu anlık ama e, bir şeyler yapmaya çalışacağız yani. Craft table'ımızı şuraya koyalım. E, ve ocak bir tane yapmam gerekiyor. Bir tane ocağımı aldım. Bunu da buraya koydum. E, ocağa geliyorum ve buradan demir ısıtacağız arkadaşlar. Demiri de tahtayla ısıtabiliyoruz sanırım ya. Aynen, birazcık daha odun toplamamız gerekiyor bu arada. Yukarı çıkayım. Ha, ben bu yukarı nasıl çıkacağım? Ne kadar gelmişim. Merdiven yapabilirim aslında arkadaşlar buraya doğru. Hızlı bir şekilde merdiven yapmak istiyorum. Arkadaşlar ben şöyle yukarı taşla çıkacağım. Ee, ondan sonra merdiven yapacağım ve merdivenle çıkıp ineceğiz. Ee, merdiven diğer türlü e, olmuyor yani. Normal kazaraktan merdiven yapınca sıkıntı oluyor. Ba- farklı madenlere falan iniyoruz. O yüzden sıkıntıya girmeyelim. Normal tahta merdiven yapacağım. Ee, o şekilde daha kolay, daha hızlı bir şekilde çıkabiliriz ama taşımız yok. Heh, taş yetmedi. Bir saniye, şurada altmış dörtlüğümüz varmış. altmış dörtlükten kullanalım ve yukarı doğru çıkalım abi. Evet, çıktık. Ee, birazcık odun toplayacağım. Zaten e, odun bayağı bir var burada. Bu arada bizim baltamız yok abi. Neden balta yok? Onu da bilmiyorum. Kazmayla odun kıran ilk adamlardan bir tanesi olarak dünyaya geldim arkadaşlar. Kedi sesi duydum bir yerden ama çok da önemli değil. Bunları kafaya takmayacaksınız. Evet. Bayağı bir kazmam gerekiyor. Ama ondan önce ben bir tane e, akşam olacak bu arada, bir tane craft table yapmak istiyorum. Şuraya koydum. Uf, sarı renk de abi acayip yakıyor vallahi ortalığı. Güzel. Evet, pis creeper'lar ortada yok diye düşünüyorum. Çok da önemli değil zaten creeper'lar. Evet, buradan hemen arkadaşlar şöyle e, demir kılıç yapmak istiyorum. Tabii ki de herkesin hayali demir kılıçtır arkadaşlar. Bunu bilmek önemli. Ve bir tane de balta yaptım. Balta kırılırsa yine bir tane daha yaparım zaten. Şunları şuradan alalım. Yoksa sıkıntı olabilir yani. Bu tarafta fazla ağaç olmadığı için buralardan kırıyorum. Sonuçta bunlar da ağaç sayılır ha. Odun yani, anladınız. Buralara yakın bir yerlerdeydik derken aha da buradayız. Aa, miyav. Lan kedi burada. Kedi sıkışmış lan. Ben seni kurtarırım kardeşim, hiç sıkıntı yok. Hop. Şu an kurtardım. Ama şunları da yapmam lazım çıkman için. Tamam, çıkabilirsin kardeşim. Kendine iyi bak ya da bakma. Bu kimsenin umurunda değil. Seni sevmiyorum. Hadi görüşürüz.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün
Ocak yaptım. Bunları da buraya koyalım. Neden yaptığımı ben de bilmiyorum. Sorgulamayın yani, lazım olur diye yaptım. Yatağımı da tabii ki de buraya koyalım. Üf, yalnız çok iyi değil mi? Bak. Şuradan ekmeğimizi bir yiyelim. Acıkmışız.
Güzel yedik. Kılıcımız yalnız çok şekil ha. Bildiğiniz üzere ben bir tane köylülerden taş eritme ocağını çalmıştım. Hatırlarsınız. Bunu da şuraya koyalım. Aynı zamanda tabii ki de yani bir tane kamp ateşi yapmamız gerekiyordu aga. sekiz tane de meşalemiş, meşalemiş, konuşamıyorum, meşalemiz oldu. Evet arkadaşlar, meşalemiz oldu. Buraya koyalım. Her tarafa koyuyoruz. Tane burada. Tamam. Şimdi yolumuzu aydınlatalım. Ama bu yol değil bakın. Önceden açtım ben, böyle kötü oldu. Başka yollara gidiyoruz valla. Ayıp değil mi kardeşim? Buraları kapat. Buraları kapatalım. Şöyle. Hop kapandı. Görüyorsunuz. Şu an kapandı. İşte yukarı doğru merdiven çekeceğim. Şimdi onun için hazırlıklı, hazırlıklarımızı yapıyoruz. Aynı zamanda buraları bir blok daha geri yapıp buraları tahta döşeyeceğim. Yani maden mükemmel olsun, anladınız. Şimdi kendime bir tane şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. İzninizle. İzninizle. Hem tabii ki de izin alıyorum. Tabii ki de izin alacağım yani. Anladınız? Şimdi kendim birazcık bayağı bir çubuk yapmam gerekiyor. Birazcık dedim ama bayağı bir yapmam gerekiyor yani. Çubuklarımızı merdiven için kullanacağız. Evet, merdiven kısmına geldim. Ve dokuz tane merdiven, bayağı bayağı çok yaptık merdiven ya vallahi. kırk beş iyidir. Şimdi goya goya yukarı doğru çıkacağız. Akşam oldu mu bu arada? Olmamış. Daha yeni sabahtı oğlum zaten. Benim beyin çok iyi. Evet, böyle çıkalım hızlı bir şekilde. Yettiği kadar yetmediği kadar iyi dinlemeler. Lan hayır.
Mini!
Burayı da kapatalım. Kapan. Abi yetişmem lazım. Ah güzel. Aa yetti lan, neredeyse yetti. Neredeyse yetti bu arada. Mükemmel. Şunu da kır. Evet, hayırlı olsun, alırım. Çok iyi merdiven dizdim. Bunları kır. Güzel. Etraf mük. Buraya bir tane meşale koyarım ben. Affedersiniz ama bir tane meşale koyarım. Buraya yerimiz belli olsun aga. Kimse gelmesin buraya. Tamam, aşağı doğru şimdi merdivenden nasıl inilir? Part bir. Şimdi ölü, ölürüm ben bu arada. Merdivenden inmesini bilmiyorum. Vay korktum lan. Dur. Durabiliyor mu? Durabiliyoruz. Şuraya bir tane meşale koyabilir miyim? Koyamadım ki. Evet, bayağı bir uzun olacak arkadaşlar bu bölüm. Yarım saat falan. Ama çok da önemli değil tabi. Çok da önemli değil. Evet, ocağımızda şurada bir şey vardı. O ocağa niye girdim ben de bilmiyorum. Evet, kamp ateşini hepimiz severiz ve kamp ateşinde tabii ki de yemekleri ısıtabiliriz hızlı bir şekilde ve aynı zamanda da böyle oturup başında böyle dinlenmelik, anladınız. Aga Minecraft dedim böyle olur. Şu meşaleyi bir çek. Kaz abi şuraya. Meşale şey yapacağız. Şömine. Meşale nereden çıktı lan? Şömine yapacağız arkadaşlar. Bu zengin kafalardan, anladınız.
Bizim de bir şöminemiz olsun. Şömine şömine söyleyemiyorum da. Yani, evet şöyle e, ortalayamadık yalnız bunu. Nasıl ortalayacağız ben de bilmiyorum. Ortalarız bir şekilde. Hatta şöyle yapalım, dur. Bunu kıralım abi, gel sen buraya. Bunu kırdık. Bayağı güzel kırdık. Bunu buraya koy. Buradan tek blok hissini anladınız. Evet, buradan şu ortaya bir tane. Uy, yalnız çok iyi oldu abi. Gerçekten bayağı iyi oldu ya. Şöyle bizim odunlarımız vardı bildiğiniz üzere. Ee, bu odunları ben bir alayım ufaktan. Ve şuralara koyacağım. Ama o odunla olur mu yani? Odunlar yanmasa güzel olur. O inşallah odunlar yanmaz bu arada. Yanabilir de. Bir güvenemiyorum. Yani o yüzden ben de abi şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Taşlar da yapmayı düşündüm. Çünkü neden olmasın? Yani zeki biri olarak taşla kapatacağım buraları. Şu şekilde şömine, anladınız? Bir tık anlamadın gibi ama doğrudur, anlamadın ya. Evet, şömine. Şöminemiz hayırlı olsun arkadaşlar. Yani bak şu karizmayı bozuyor bak bu. Aslında bozmuyor lan, bir dakika bakayım. Şuraya da koyarsak bozmaz karizmayı. Üf, karizma be. Şöyle. Yok lan, bu asıl bunlar bozuyor karizmayı bak. Şöminenin yanına meşale konmaz. Şöyle çömecen. Elinde ne var? Pizlon mu? Pizillo, pizillosu. Tam söyleyemiyorum, anladınız siz. Domuz ama olsun. Bunları yapıştır buraya. Gördünüz. Üf, kayış şimdi bak, acıktık. Madenden geldik. Ay yemek yemek istiyorum, acıktım falan dedi. Hemen kap. Hemen kap aga. Bitti. Ha, sonra geliyoruz buraya. Ee, bakıyorum şöyle, bakıyorum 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 ne yapabiliriz. Tabii ki de sandık. Sandık olmazsa olmaz arkadaşlar. Her evde bulunması gerekiyor sandık. Ee, sandıklarda nereye koyabiliriz? Yer kalmadı ki. Neyse şuraya koyalım. Şuraya bir yer açalım. Onlara özel. Sandıklarımı özel yer açacağım. Tamam şöyle. Güzel yerler açıyoruz. Sandıklara özel. İkili. İkili abi. Arkası boş olsun. Niye buraya kazdım ben de bilmiyorum. Buraya bir kapat. Güzel. Sandıkları buraya koyabiliriz. Ee, bir buraya. Bir buraya. Arkası neden boş derseniz odun gelecek. Buraya bir göstereyim hatta size şöyle arkadaşlar. Odun gelince tadından yenmiyor gördüğünüz gibi. Gerçekten bayağı güzel. Oğlum dediğim gibi şöyle göstereyim. Buraya güzel bir şeyler yapacağız. Oh yeah. Akşam olmuş uyuyor. Ben, beni ilgilendirmez yani akşam olsa. Bak yukarı çıkabiliyoruz. Sonra mal gibi böyle düşüp ölüyorsunuz. Ya.
Şimdi biz birazcık daha maden yapacağız. İlerleyeceğiz arkadaşlar. Bundan önce ben bir dekorasyon yapmam gerekiyor. Ona eve önem vereceğim. Bunu da ev denmez ama. Bakın gördünüz mü? Pirzo'yu aldık. Pirlo, Pirzolası. Evet okudum. Pirzola. Normalde öyle garip garip şeyler okuyamam ama okudum. Şunları arkadan kazacağım. Birazcık zor olacak. O yüzden yatağı kıralım. Buralara hep tahta gelecek arkadaşlar. Tahta değişik bir hava katacak. Çaktın. Ya hemen çakarsın öyle. Tabii şömine aynı şekilde kalacak. Şunu da kıralım. Şuraya yerleştir abi. Evet kalmayınca benim sıfadül eşkal. Yani bir tane kask. Biliyorsun ben normalde kask yapmam aga. Erkek adam dediğin kask kullanmaz ama ben yapıyorum. Bakın bir tane doldu hatta. Çelik zırhımız. Evet. Akşam olmuş mu olmamış mı beni ilgilendirmiyor. Şu görüşü açışımı kapatıyor abi. Bunu kes. Neyse. Çok da önemli değil. Evet şimdi madenin girişimizi bir ayarlayalım. Ee, şöyle yaparsak buradan böyle ilerliyoruz. Evet güzel. İlerleme yerimiz güzel. Şu meşaleleri şuraya alalım. Yemeğimiz falan mükemmel. Buradan devam edeceğiz. Koyduğumuz sandığa birkaç eşya koymak isterim açıkçası. Sandığımız burada. Sandığımıza neler koyabiliriz? Toprak koyalım. Ondan sonra taş koyalım. Aslında bu taş kalabilir. Şu altmış dörtleri koyalım. Ee, şunu koyalım. Bunu koyalım. otuz bir tane granit. Bunu da koyalım. Bunu koyduk. Başka bir şey, e, yatak ne alakalı? Yatağı koy. Sonra madende öleceğiz. Bir şey olacak. Hiç uğraşamam aga. Yatağı koy bir kere tıkla. Güzel. Sandığı ben yalnız açamıyorum abi. Bug'a girdi. Bug'a <laughs> ben de bug'a girdim yani. Evet. Kitap kalsın. Çubuk kalsın aga. Herhangi bir şey olursa hemen yapışmak ibacıyla, ibacıyla konuşamıyorum. Tamam yeterli, bu şekilde yeter. Bir tane daha crafting table yapsak güzel olurdu ama çok da önemli değil. Ben devam ediyorum abi kazmaya. Evet karanlık olunca bir tane meşale kullanıyoruz artık. Yapacak bir şey yok. Meşale de bitti aga. Bu arada ben, ben madende oylamayı pek sevmem. Korkarım açıkçası. Sevmekle alakası yok. Korkmakla alakası var. Mesela bu kadar çok ma-, e, meşale koyduğum buradan anlaşılır yani, görüyorsunuz. Ama demir kılıcım var oğlum. Adam olsunlar.
Evet. Bir tane ses geldi. Vii diye yakınlarda bir şey var. Ben altıma sıçacağım. Oyun kastı abi. Oyunu niye kasıyorsun kardeşim? Abi. Yakınlarda ben korktum abi. Ben korktum. Yakınlarda bir şeyler var. Yağmur yağıyor. Biz uyuyalım. Yağmur yağınca bu arada uyuyorduk sanırım. E bir nokta on yedide e, uyuluyordu ama bir nokta on sekizde getirmeleri lazımdı. Neyse, madencilik fazla yapmayacağım zaten bugün. Demire geçtik. E, demire geçtiysek zaten sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Şu üstü arkadaşlar bir katman daha açacağım. Dediğim gibi buralara tahta koyacağım. Şöyle tahta işini bugün halledeceğiz yani, sıkıntı yok. Kaz abi kaz. Kazma da bitecek diye korkuyor insan. Evet güzel. Ee, yukarı ka- kazdım gördüğünüz gibi. Buraları kazmayacağım. Buradan direkt e, çıkıp girme amacı, anladınız. Şöyle buraları sadece kazdım. Ben birazcık daha odun toplayacağım arkadaşlar. E, ondan sonra tekrardan gelirim. Biz gelene kadar patateslerimiz pişsin, buraya koydum. E, odun toplayıp geleceğim ve bunlar da pişmiş olsun abi. Onu çözemedim aga. Ağacı koymayı unutmuşlar adamlar ya oyunda. Ee. Aa, sandık mıydı lan o? Ben bu sandığı almıştım lan. Bir dakika, almıştım ama çok da önemli değil. Almıştım almıştım. Şimdi sonradan hatırlamıyor insan tabi beyinsiz olunca. Bayağı bir ağaç varmış yalnız burada. Ağaç nereden çıktı? Odun. Güzel, uyuyalım. Evet, iyi uykular dedikten sonra benim sıfat. Bu arada benim başarım e, şey meşazlar hiç gelmiyor ya. Neden öyle ben de bilmiyorum. Dediğim gibi patatesler pişmiş abi. Gelince yiyeceğim demiştim. E, yemezsem olmaz yani. Ayıp olur. Patatesleri bir yiyelim. Patates köftesi falan filan bir şeyler anladınız siz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir tahtayı bir çevirelim bunları abi. Evimi güzelleştireceğim ama maden evimi. Tabii ki de ismi değişik. altmış dört tane çıktı. Yeter mi hiçbir fikrim yok ama e, koymaya başlıyoruz. Yalnız abi ne değişik ev olacak bu, hiçbir fikrim yok. Öylesine kafamdan gelen bir şey yapıyorum yani. Sonra kendim dışarıya normal bir insancıl bir varlık olarak ev yapmayı düşünüyorum sonradan. Tabi biraz takılacağız buralarda. Göt korkusu olsa da. Bu arada yayında ben niye bu kadar göt dedim onu da bilmiyorum.
Ha. Ha. Şöyle yapacağız. Dur. Ben niye böyle yaptım? Yatağı kıralım bir. Şimdilik kırıl. Şuraya çık. Bunları da dolduralım. Her taraf boş kalmayacak. Evet şöyle. Şunları da kırmamız gerekiyor. Bunları da kırdıktan sonra tahtalarımızı koyalım. Evet güzel. Bu arkaya full tahta. Şuraya. Zemini hiç ellemek istemiyorum aslında ama bir deneyeceğim yani. Zeminde belki bir dahaki bölümde zemini de halledebilirim, düzeltebilirim. Hiç bilmiyorum yani. Evet güzel oluyor. Son dokunuşları yapacağız arkadaşlar birazdan. Son dokunuşları. Şunu da kırmamız gerekiyor. Bunu da kıralım. Evet buraya da koyduk. Eşit olsun, anladınız. Sonra buraya da koyalım. Bunları da kazalım. Evet bunları kazdık. Şuraya da. Tam evin hizasında olsun yani. Şunu da uyumlu olsun birbirine, yoksa çirkin olur. Çirkin çocukları sevmem. Şaka yaptım. He. Güzel oldu. Çıkkırnak oturdu. Evet ev mükemmel. Şurası şömine, o yüzden bu, e, bir şeyler elleşmedim buralara. E, yatağım nerede abi? Yatağımı alırım ben. Şöyle yatağımı da koyayım. Yatağımı şuraya koymayı planlıyorum. Buraya. Yatağımı koyuyorum. Mükemmel. Şuraya da sandık ekleyeceğim bu arada. Şuraya. Boş kaldı demeyin yani. Sandık ekleyeceğiz oraya da. Ee, aynı zamanda şuraya da bir şeyler koymaya çalışacağız yani. Ocaklar boştur. Boşuna almadık ocakları. Ee, şimdi bir tane şundan yapacağım arkadaşlar. Çünkü yukarıya bildiğiniz üzere canavarlar aşağı duruyor. Pat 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 diye düşmesin. Yani sıkıntı, anladınız. Bunları ben bir yerleştireyim arkadaşlar. Hop. Hop çat. Hop çat. Gördünüz. Böyle şey değil ne biz bu sporu yapıyoruz ya. Valla. Bayağı güzel şu an. Ben böyle inmeyi çok seviyorum ya. Siz de seviyorsanız like atın. <laughs> Her şeyi like'a bağlıyorum ya. Evet tamam, bunlar kalsın, kitap falan. Ee, bu yemeği hala deneyemedim ya. Bu olay bilen varsa şu maden eritme ocağı. Bunu hiç anlamadım. Mesela buraya ne koyup da eritebiliyoruz? Mesela demir koysak ocağı e, öyle yapar mı bilmiyorum. Demir koysak. Mesela şöyle ben bir tabela alayım aga. Tabelaya geldim buraya. Nasıl yapıyorduk lan onu? Heh, şöyle çık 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 çık. Yukarıda e, tam giriş yaptığım yere buraya bir yazdım. Lord Baran'ın maden evi. Üf ya aga mükemmel ya. Açıl kardeşim. Evet şuraya şu şekilde yapıştırdım. Yazalım. Lord Baran Nın evi ama bak ama maden yazamıyorum. Maden evi. Tamam, bir de ev emojisi koymak istiyorum. Emoji almıyor la bu. Neyse kalsın o zaman, bu şekilde güzel. Bak ne yazıyor? Lord Baran'ın evi ama maden. Güzel. Baya güzel oldu. Bunu sevdim. Ee, tekrardan girip çıkabiliyoruz içine. Şöyle. Hop. Gir artık. Girdi. Lan dur cam. He, kapat kapat. Son anda kapattım yoksa uçuyorduk aşağı. Evet, inelim yavaş yavaş. Acele yok. Bak bu durumlarda acele etmeyeceğiniz. Güzel. Bak çok güzel indik aşağı. Aferin bize. Çok güzel. Şimdi bu sandıklar arkadaşlar, bunlar dağınık bir şekilde kalacak. Sandıklara ben fazla önem vermem ama bir bakmışın bütün sandıklar elmaslarla dolu. Yani anlıyorsunuz. Burada kapı koymak ister miyim? Ee, bilmiyorum ya. Kapı konmaz aga. Kapı konmaz. Şöyle bir şey yapabiliriz ama. Bir tane daha meşale. Meşale önemli. Ya, yarım blok yapacağım arkadaşlar. Yarım, yarım bloklarımızda şöyle bir şey olacak. Bakın bunlardan yarım blok bayağı bir şey yapalım. Yarım blokları ne yapacağım, mal mısın Baran falan diyebilirsin. Normal bir şey. Bak bunları diyebilirsiniz. Bunlar normal bir şey. Şuraya bir kaz aga. Şimdi ne yapacağımı hepiniz anlayacaksınız. Tamam, kaz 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 kaz. Ha, aferin bize. Kaz abi kaz. Şöyle çömelelim. Yalnız fazla kazdık ama olabilir böyle şeyler. Herkes bu durumları yaşıyor yani. Yatağı da kırıyordum az daha fark ettiyseniz. Gerçekten bayağı bir oyunculuk. Her tarafı kazıyorum ben abi. Bu ne öyle? Son olarak şunları da kazacağım. Şuraları. Şunu da kazdım. Yatağı da kazdım. Çok güzel. Tamam. Yarım bloklar arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Şu şekilde. Ya çünkü neden olmasın yani, güzel görünüyor. Değişik bir hava. Aksiyon. Dediğim ben aksiyon. Güzel bir aksiyon. Şöyle düşelim düşelim. Bak fazla düşemeyin. Zararlı. Evet şöyle. Abicim ama ben niye sandım? Heh. Evet yaptım arkadaşlar. Bayağı nostaljik bir hayat içerisindeyiz. Gördüğünüz gibi karışık karışık bir şeyler olabilir. Sıkıntı yok. Yatak koymayı unutmuşuz. Yatağı koyalım. Ee, bayağı iyi ya valla. Şuraya geliyorum ve yatağı koydum. Dokunabiliriz böyle yatağa. Zaten bunları biliyorsunuz. Söylemeye gerek yok. Şöminemiz burada. Çömülüyoruz buraya. İzliyoruz bu şekilde.
İzleme keyfisi. Burada pişecek bir şeyimiz var mıymış? Yokmuş aslında. Tamam, güzel. Şu anda güzel arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.